Yankee Istanbul, go ahead.
Efendim, e, guard frekanstan yüz yirmi bir nokta beşten e, bir arabesk F M sesi geliyor yüksek miktarda, bilginize, ilgili birimlere haber vermeniz rica olunur.
Çok teşekkürler. Sizden önceki havayolları bir Bravo Tango'da rapor etti. İletiyorum. Şu andaki müzik yani sizi rahatsız ediyor mu? Sadece bilgi için çok teşekkürler. Muhakkak problem fakat şu bakımdan. Şimdi bu frekans gayet net görünüyor. Müzik yayını için ilgililere haber verdik ve tekrar vereceğiz. Çok teşekkür.
Evet efendim, şu an itibariyle Enasıl bölgesine, e, Enasıl noktasına yaklaşık on bir mil mesafedeyiz. E, buradan itibaren yoğunlaşmaya başlıyor. Yani siz kısmadığınız sürece eğer normal bir düzeyde tutarsanız e, inanılmaz derecede rahatsız edici bir frekans şekline geliyor bilginize efendim.